Merhaba, Esra ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Kasım ayında okumak istediğim kitaplarla geldim. Şöyle gördüğünüz gibi yedi adet kitap belirledim kendime. Ee, kütüphanemde uzun süredir bekleyen kitaplar aslında çoğu, öyle söyleyeyim. Artık okuyup bitirmek istiyorum bunları da. yedi tane kitap aslında benim okuma rutinime göre biraz e, fazla. Çünkü bir ayda en fazla, e, tabii kalınlığına göre de değişiyor bu. E, dört bilemediniz beş e, kitap falan ancak okuyabiliyorum ama tabii e, buradan bu kitapları okuyacağım dediğim zaman biraz daha kendimi e, zorlayabilirim. O yüzden biraz fazla seçmek istedim. Kasım ayında okumayı belirlediğim kitapları e, bundan bir önceki videoda çek, yok çekiliş e, videosundan bir önceydi sanırım. Kasım ayında okuyacağım kitapları e, video çekmiştim. Onda belirlediğim kitapları bitirmek üzereyim. Aslında biraz da kendimi zorladığımı gördüm. Daha fazla kitap okumak adına e, bir iki tane fazla kitap belirledim. Umarım okuyabilirim. Şimdi e, ilk önce şöyle ilk kitabımız Karanlık Ormanda, yabancı yayınlarından çıkma bir e, korku gerilim kitabı. Bunun kapağını ilk, ilk e, kitap elime geçtiğinden beri çok seviyorum. E, tekrar göstereyim. O kadar güzel ki iç sayfasını da şöyle çok sevmiştim. E, biraz başladım, bir kırk elli sayfa kadar. E, iyi güzel gidiyor. İsmi de çok ilgimi çekmişti. E, bu kitabı artık e, okuyup bitirmek istiyorum Aralık ayında. İkinci olarak bu da Puslu Kıtalar Atlası, İhsan Oktay Anar. E, bu kitap yak uzun zamandır, herhalde dört beş seneden daha fazla olacak, benim kütüphanemde bekliyor. Neden bekliyor diyeceksiniz. Tabii ağır bir kitap. Dilinin ağır olduğunu biliyorum ee, İhsan Oktay Anar'ın. Evet, iki bin on altı yılında Ocak ayında hatta almışım. Ee, ve o tarihten bu yana kitaplığımda okunmayı bekliyor. Hatta e, bir kere başlamıştım ben buna ama e, nedense e, çok şey yapamadım. Yani kitabın içine giremedim. E, beni çok fazla e, içine almadı herhalde. E, o yüzden dedim ki ben bunu başka bir zaman e, okurum. Başka bir zaman daha sakin, anlayarak, e, umarım severek okurum. O yüzden bırakmıştım. Çok e, hevesle almıştım. Bir de bu karton kapak. Bu kapak özel basım. Şöyle de göstereyim. yirminci yıl özel baskısı iletişim yayınlarının. Şöyle aslında.
E, bir de İhsan Oktay Anar'ın bir tane daha kitabı var bende. E, o da Suskunlar olması lazım karşı tarafta. E, bunu okuduktan sonra Suskunları da okumayı çok istiyorum. Umarım, ya umarım derken şöyle e, beğeneceğime eminim aslında. E, en kısa zamanda okumak istiyorum. Üçüncü kitabımız, evet, bir Zweig. Mecburiyet. Sanırım e, okumayan çok az kişiden bir tanesi olabilirim. E, Zweig kitaplarını tabii hepimiz biliyoruz. Kısa, öz ve e, çok etkili kitaplar olur. Mecburiyet'in de böyle bir kitap olduğuna eminim. E, konusu kısaca bildiğim kadarıyla e, savaş karşıtı e, bir kişiyi anlatıyor. Tabii Zweig de normalde savaş karşıtı bir yazar. Bununla ilgili başka bir tane daha kitabı var diyebiliyorum. Şu an ismi e, aklıma gelmiyor. E, bir saatte, iki saatte en fazla bilemediğiniz bir günde okuyup bitirebileceğiniz bir kitap. E, bu ay e, tabii e, İhsan Oktay Anar biraz ağır bir kitap gibi olduğu için ondan sonra böyle kolay bir kitap okumak istiyorum. Hatta e, biraz daha e, kolay ve çabuk okunabilir e, kitaplara devam edeceğim. Şöyle tam ismini yazarın belki okuyamayabilirim. Kırık Kanatlar diye bir kitap. Bu da uzun zamandır benim kitaplığımda duran bir kitap. Ee, üç tane genç kızın e, yaşadığı olayları anlatıyor. Ee, biraz genç kızı kitabı olabilir. Çok fazla bilmiyorum doğrusu ama kolay okunan bir kitap olduğunu düşündüğüm için bunu seçtim ve artık okumam gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bırakalım. dört, beşinci kitabımız da şöyle. Uzak Diyarlarda. E, bu kitapta e, bir süredir benim kitaplığımda ama e, nedense hiç okumaya pek yeltenmedim. E, hiç pek bir yerde de görmedim doğrusu ama e, Kafka yayınlarından çıkmış bu arada. E, bir kadının e, yaşamını anlatıyor e, bildiğim kadarıyla. Kapakta şöyle bir alıntı var. Minicik okumak istiyorum. İrlandalıların dediği gibi şeytan yalnızca iyilere musallat olur diye e, bir de arka kapakta bir şöyle bir yazı var. Kafesin biri bir kuş aramaya çıktı. Bu da Kafka'nın bir sözüymüş. Kitabın arkasına yazmışlar. Şimdi e, bu kitaptan aslında bilmiyorum, çok e, merak ediyorum ben bu kitabı ve çok seveceğimi hissediyorum. E, neden bilmiyorum ama böyle bir his var içimde. Belki ilk okuyacağım kitaplardan bir tanesi olabilir Kasım ayında. E, bu da böyle. Şimdi E, yine okumaya başladığım ama daha sonra hangi sebeple e, bilemiyorum ama e, yarım bıraktığım e, bir kitap bu. Travma. Bir cep kitap, Koridor Yayınlarından. E, aslında şöyle e, Edgar, Edgar ödülü almış iki bin on birde en iyi Ed, e, roman ödülü. Edgar en iyi roman ödülü almış bir kitap. E, şöyle kitabın aslında kötü bir kitap olduğundan değil ama ben muhtemelen başka bir şey okumam gerektiği bir dönem olabiliyor bazen. Muhtemelen o sebeple e, yarım bırakmışımdır diye düşünüyorum. Çünkü ben bu kitabı okuduğum dönemde gayet merakla ve e, beğenerek okuduğumu hatırlıyorum. Bu ay e, bu oku-, kitabı da okuyup bitireceğim umarım. Şimdi altı tane kitap aslında benim için yeterli ama bir tane daha seçtim. Okuyabilir miyim çok <laughs> bilemiyorum. Yani umuyorum okurum. Ee, bu da aslında çok korktuğum bir yazar. Hermann Hesse, Demian. Ağır bir dili olduğunu e, biliyorum. E, en çok bilinen kitabı Sinda, Siddhartha olması lazım. E, o benim elimde yok ama bu Demian kitabı e, da biraz e, gençlik kitabı ama yani biraz ağır yazılmış bir kitap diyebiliyorum. E, umarım zamanım yeter ve umarım e, bu ay bu kitabı da bitirmiş olurum. Şimdi e, bir tane daha e, küçük bir kitabımız var. Çocuk kitabı önermeyi düşünüyorum. E, benim de dört yaşında bir tane oğlum var. Onun böyle hikaye kitapları e, var. Onlardan e, önce tabii ki e, çocuk kitaplarını tabii biz anneler, babalar okuyup ondan sonra e, çocuklarımıza okuyoruz. Bu ay bunu belirledim. seksen günde devri alem, kısacık böyle, e, gerçi bu tabii ikinci ve üçüncü sınıf çocuklar için e, diye yazılmış. M E B tavsiyeli. Kısacık böyle, hatta şöyle göstereyim size, çok tatlı. İçinde böyle renkli resimlerle birlikte. Yani çocuğunuzun zevkle okuyacağı bir kitap. Önce ben bir okuyacağım. Ondan sonra size e, tavsiye edip etmeyeceğimi Aralık ayında okuduğum kitaplarda gösterebilirim. Evet, Aralık ayında okuyacağım kitapları şöyle bir gösterelim.
Bu kadardı. Umarım hepsini okuyup bitirebilirim. Ee, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, birkaç gün sonra Kasım ayında okuduğum kitaplarla birlikte e, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.